Bir düş, bir varoluş, şüphesiz keskin bir gerçeklik. Anlamının sonsuza dek değiştiği pek çok duygu. Büyülü ve bize ait bir hikayenin bitimsizliği. Emirlerini ve gizli gölgesini bakışına sıkıştırabilen büyük komutan. Onun bakışındaki derin mavilikte soluksuz yeşertilebilir her düşünce. Ne güzel şey onu sonsuza dek anmak, tüm hayalleri varlığıyla biçimlendirmek ve onları bugün birer birer gerçeğe dönüştürmek. Onun fotoğraflarında ne var? Dünyevi kimliğimizin yedi cihana bir kez daha haykırılmasının yanı sıra canlarını vatana feda eden kahramanlarımızı anmak var. Çalışıp üretmek kadar başarıyı kutlamanın ve hatırlamanın erdemi var. Milli benliğimizi ve yerelliğimizi koruyarak evrensel olmanın yolu var. Geçmişin gizini keşfedip bugüne taşımanın umut dolu sesi var. Bilmek ve hatırlamak, geleceğin belirsizliğini inanç dolu tınısıyla giderir. Bu yüzden önemlidir. Zira bir insan sadece inanmak istedikleriyle değil, tekrar duyması ve anımsaması gereken seslerle var olur. OnunSesiniKendiSesinizdeDuyun. Saygı, özlem ve minnetle.